Merhabalar, bugün sizlere Barış Manço hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Barış Manço 2 Ocak 1943'te İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Annesi ve babası daha o çocuk yaştayken birbirinden ayrılmıştır. Babasıyla kalmaya devam eden Barış Manço, babasını da erken yaşta kaybetmesiyle yalnız başına kalmıştır. Galatasaray Lisesi'ni bitirmiş olup, Galatasaray Lisesi'ni bitirdikten sonra ise Belçika'da güzel sanatlar okumuştur. Akademi hayatı başarılı geçen Barış Manço, müziğe olan ilgisinin 2 yaşlarındayken başlaması sonucunda yurda dönüş yaptığında çıkardığı Dağlar Dağlar isimli şarkısıyla büyük çıkış yakalamıştır. Tarzı Anadolu kökenli rock olan sanatçı birçok grupta yer almış ve gruplar kurarak konserler vermiştir. Barış Manço ilk çıkış yakaladığı yıllarda birçok sanatçıyla da birlikte çalışmıştır. Örneğin Mazhar Alanson, Fuat Güner ile Kaygısızlar grubunda yer almıştır. Bu gruptan ayrılıp Avrupa'da yeni bir grup kursa da kalıcılık yakalayamamıştır. Sanatçının daha çok tanınması Kurtulan Ekspres isimli müzik grubunun kurulmasıyla olmuştur. Birçok konser veren sanatçının 200'ü aşkın bestesi bulunmaktadır. 12 altın ve 1 platin albüm ödülleri bulunan sanatçıyı Barış Manço yapan özellikler kendine has jest ve mimikleriyle birlikte özgün söz ve besteleridir. Ayrıca Barış Manço, Anadolu halkının manevi fikir ve his dünyasından beslenerek tarzını Batı ile kolektif bir şekilde sunmuştur. Bu nedenle de çok sevilmiştir. Şarkıları çok sevilen sanatçının eserleri birçok dünya diline çevrilmiştir. Barış Manço 1978 yılında Lale Manço ile evlenmiştir. İki erkek çocuğu olmuştur. Anadolu rock türünün kurucu üyelerinden olan Barış Manço, Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken ilk kez sahneye çıktığı 1958 yılından bu yana Türk sanat dünyasının kilometre taşlarından biri olarak grubu Kurtulan Ekspres ile birlikte Türkiye'de olduğu gibi birçok yabancı ülkede sayısız konserler vermiştir. Bestelediği 200'e üzerinde şarkısı kendisine 12 altın ve 1 platin albüm kaset ödülü kazandırırken bu şarkıların bir bölümü daha sonra Yunanca, Bulgarca, Arapça, Farsça, Kürtçe, Japonca, İbranice, Fransızca ve Flemenkçe'ye çevrilerek kendisi veya başka sanatçılar tarafından da seslendirilmiştir. 1988 yılında Ekim ayında TRT1'de çocuk ve aileye yönelik bir eğitim, kültür ve eğlence programı olarak başlayan 7'den 77'ye Türk televizyonculuğunda şimdiye kadar ulaşılmamış bir rekora imza atmıştır. Türkiye'de en uzun ve en başarılı televizyon yayıncılığını yapmıştır.
Ekvatordan kutuplara 5 kıtada 100'den fazla değişik yöreye giderek 600 bin kilometreye yakın yol kat eden Barış Manço, ülkemiz belgeselciliğine farklı bir boyut getirmiştir. Sanatçı son olarak 31 Ocak 1999 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucunda hayatını kaybetmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşçakalın.